Aleykümselam. Müzik Box, Müzik Box hoş geldin. Emre Öner hoş geldin. Muhammed hoş geldin. Kübra hoş geldin. Y C T hoş geldin. Demet hoş geldin. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Hoş geldiniz. Vallahi çok hızlı geldiniz. Sağ olun geldiğiniz için. Nasıl gidiyor chat? Bugün biraz geç açtık yayını dedim. Herkes toplansın öyle girelim. Eyvallah sağ olasın. Dedenin torunu dedim bak elim dedeye gitti direkt ya. Direkt dedeye gitti. Hemen bir ayar. Bir saniye. Hemen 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 bir saniye. Şu an iyi mi sesim?
Tamamdır, süper. Sesim eğer az gelirse söyleyin. Düzelmiş olması lazım ama. Tamam, süper. Ne yapıyorsunuz chat, nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Bugün Max Win alıyor muyuz? Pubir hoş geldin. Sağ olasın. Ne yapalım? Farmlayalım mı bunu ya? Küçük bir satın alım mı yapalım yoksa? Bir yirmi taneden farmlayalım biz bunu. Sağ solu belli olmaz. Sonra satın alırız olmadı. Y C T inşallah. Cumali hoş geldin.
My power.
Herkes hoş geldi. Sağ olun. Bir beğeni yaparsanız, beğeniye basarsanız bugün öne çıkaralım yayını, size zahmet. Küçük bir satın alım yapalım. Belki günün ilk şansı satın alımdadır.
Free spins.
Takılıyor mu? Takılmaması lazım ya. Sefa hoş geldin. İyi akşamlar, sağ olasın. Aleykümselam. Şu an donuyor mu? Şu an var mı bir sıkıntı peki? Yapmaması lazım ya. Allah Allah. Bir saniye. Hemen bir, bir şey kontrol edeceğim. Bir saniye. Hmm. Bir saniye. Bunun şu an düzelmesi lazım ya. Herhangi bir problem yok gibi gözüküyor bende ama. Bir atalım ya şu spini, düzelmezse
Charging.
kapat aç yapacağız. Yapacak bir şey yok.
Elemental power.
elli x attı. Devam et abi buraya. Chat elli x attı.
Superb.
Çok düşükten aldık ama.
Fearless.
Bakalım ne olacak. Devam et abi. At çarpan buraya.
Feel my power. Nice.
altmış çarpanımız var.
Charging. Elemental power. Fearless.
Ya bana daha fazla çarpan lazım değil. Tumble tamamlaman lazım ya.
Nice.
Abbas hoş geldin. Hala donuyor mu? Çok kötü. Dur. Düzelteceğiz şu bitsin free spin. Çarpan at buraya ya. Heh.
Feel my power.
Güzel.
Sensational.
Güzel. Kapalı kanka zaten. Açık değil. Güzel.
Celestial victory.
Şu an kapalı zaten ya. Bir saniye bir bakıp geliyorum hemen. Çok az bekleteceğim. Chat düzelmiş olması lazım. Umarım düzelmiştir. Şuraya da bir refresh atalım. Yani güzel ödeme yaptı. Daha fazla yapabilirdi ama. Bir farmlayalım. Düzeldi mi düzelmedi mi bana söylersiniz.
Charging.
Hala donuyor diyorsunuz ha. Allah Allah. Bir saniye. Bakalım. Şu internetimizde mi sıkıntı var ya?